Şehirde ne varsa köyde de o olacak diyerek yola çıktık. Alın terletilecek, herkes alnını terletecek. İlham kaynağımız kuraklık. Daha çok imar, daha çok inşa, daha çok ümran, daha çok mutluluk vatandaşlarımız için, Türkiye için, dağına taşına sevda ile bağlı olduğumuz bu güzel ülkeyi geliştirmek için. Köprüye muhalif olanlar da üstünden geçecek. Gelin denizden ekmek çıkaralım. Denizden iş çıkaralım. Denizden hayat çıkaralım. Denizden bahtiyarlık çıkaralım. Gücümüz buna yeter. İsmet İnönü, bu adama dikkat edin. Bu adamın kumaşı başka. Ülkeyi yapmak zorundayız. Yapmazsak zengin kaynakların fukara bekçileri oluruz. Güçlü bir demokrasi, güçlü bir ekonomi ve güçlü bir savunma şeklinde tanımladığımız altın üçgene dayanan bir temel anlayış içinde Türkiye, Büyük Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh şiarından hareketle bölgesinde barış ve istikrarın korunmasında doğrudan etkin bir rol oynamaktadır. Ne yaparsak ne getirir, ne yapmazsak ne götürür. Ülkemin menfaati olmayan hiçbir şeyin içinde yokum. Haksızlık ve adaletsizlik karşısında sessiz kalmak, ona ortak olmak demektir. Yollar yürümekle aşılmaz. Dün dündür, bugün bugündür. Susan değil, konuşan Türkiye istiyoruz.